Şimdi gençler burada bakın ben kosinüs yarım açı olan formüllerinden eksi birli olan kısmı kullanırsam artı biri yok edebilirim. Yani şöyle bir şey yapalım. iki tane kos kare yirmi dört eksi biri kullanırsam bu arkadaş bu arkadaşı götürüyor. Bakın devam edersem sadeleşmeyi bu iki bu ikiyi götürecek. Bakın gençler bu kare şunu götürecek. Sin altmış altı kosinüs yirmi dörde eşit olduğu için bu arkadaş da bunu götürecek. Yani burada aslında kalan ifade kosinüs altmış altı kaldı. Şimdi bakın ben şöyle bir şey yapsam. Şu dik üçgeni çizsem. Kosinüs yirmi dört kime eşitti? U'ya. Burası yirmi dört derece olsun. Kos neydi? Komşu bölü hipotenüs. Buraya da bir eksi u kare kök içerisinde kaldı. Burası da altmış altı derece. Kosinüs altmış altıyı soruyor. O da komşu bölü hipotenüsten aradığımız cevap bir eksi u kare kök içerisinde arkadaşlar.